Beni hastaneye götürmüyorsun diye.
Götüremem. Yapamam. Bu, bunu böyle yapmam lazım. Böyle yapmam gerek. Olmaz, yapamam. Yapamam. Ben bunu hak ettim. Biz bunu hak ettik.
Ne yaparsan yap. Kendini affedemeyeceksin.
Başka çarem yok.
Ben ölürsem kızıma ne olacak? O, o, o çok hasta.
Kızın bana emanet. Ne gerekiyorsa yapılacak.
Hayat hep pişmanlıklarla geçti. O, o kulübe, güneş, bu olanlar. Bir tek hatırladığım annemin mutfakta söylediği o türkü. Başka da hiçbir şey yok. Çok üşüyorum. Anne, tut elimi.
Affet beni. Beni affet. Kızlar bana emanet. Huzurlu uyu.
Bunu yapmalısın. Yapmak zorundasın. Düşünme. Düşünme. Dik durmalısın. Sen yıkılırsan herkes yıkılır. Dik dur. Bunu halledeceğim. Sonra arkama bakmadan buradan gideceğim. Her şey unutulacak. Her şey
Öldü mü? Öldü değil mi?
öldü.
Hastaneye götürmedin değil mi?
Hastaneye giderken yolda öldü, yetiştiremedim.
Nerede?
Issız sessiz bir yerde.
Nerede Haluk?
Gömdüm.
Ne demek gömdüm?
Gömdüm. Hastaneye götüremezdim. Sen bu adamı bıçakladın. Bu adamla aranda vukuat var. İnanmazlardı bize. Ben yapmam gerekeni yaptım.
Haluk ben öldürdüm bu adamı. Haluk ben bu adamı öldürdüm.
Beni dinle.
Ben bu adamı öldürdüm Haluk.
Beni dinle, beni dinle. Dinle beni.
Polise gitmemiz lazım Haluk gerçekten.
Hayır, hayır.
Ben böyle yaşayamam Haluk, polise gitmemiz lazım lütfen.
Hiçbir yere gidemez. Polise gidemeyiz, inanmazlar bize, saçmalama. Senin bir suçun yok.
Haluk ben, ben kızların yüzüne bakamam. Bunu gizleyerek yaşayamam kimseden.
Yüzüme bak. Bu adam yıllardan beri sana neler çekti onu düşün. Tamam mı? Senin bir suçun yok, bir günahın yok. Eğer bir suçlu varsa o benim. Git teslim ol dersen gider olurum. İnan bunu yaparım. Ama ben yapmam gerekeni yaptım. Bizim için yaptım. İkimiz için, ailemiz için. Bu sır ölene kadar bizimle birlikte gelecek.
Ay vallahi çok hoş gözüküyor bu kızlar.
Ee, ben yaptım.
Hmm, eminim sen yapmışsındır.
Ali abi yaptı gibi sanki.
Aa, Ali? Sen mi yaptın?
Ufak bir danışmanlık hizmetim oldu diyebilirim.
İnce abla, annemlerden haberin var mı?
Yok, bilmiyorum vallahi.
Ben aradım, açmadılar.
Ha, ben konuştum telefonda. Biz gelirken haber vereceğiz dediler.
Ee, süper o zaman.